Merhaba, ben Döngüyü Kırmak Erişilebilir Sinema Projesi Koordinatörü Ezgi Yalınalp. Ee, biz projemizi Nisan ayında gerçekleştirmeye başladık ve sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. Projemiz sinemaya erişimin bir hak olduğunu, kültürel hayata erişimin bir hak olduğunu bizlere hatırlatan bir proje. Temel olarak amacımız engelli kişilerin neden sinemaya gidemediklerini, sinema etkinliklerine katılamadıklarını ortaya koymak ve buna bir takım çözümler üretmek. Bu çözümleri de tarafları bir araya getirerek e, üretmek aslında. Bu taraflar e, sinema sektöründeki temsilciler, aktörler ve diğer taraftan sivil toplum kuruluşları ve kamu kuruluşundaki e, hem sivil toplum kuruluşu temsilcileri hem de politika yapıcılar. Bu tarafları bir araya getirerek aslında bir diyalog zemini e, kurmayı amaçlıyoruz projemizle ve sinemaya e, erişimin de herkes için eşit koşullarda sağlanması gerektiğini e, hatırlatmak istiyoruz. Projemizin sloganı sinemaya erişim haktır. Çünkü e, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne göre kültürel hayata katılım bir temel insan hakkı. Bu projeyle aslında bu hakkın teslimini sağlamak istiyoruz.